Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte yerel seçim 2024 oyunu serimizin 8. bölümüyle daha karşınızdayım dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık? Açıkçası birçok yerde belediye başkanlığı adaylığımızı açıkladık. Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara gibi birçok şehirde adaylıklarımızın hepsi tamamlandı. AK Parti'nin desteği sayesinde de birçok yeri alacağımızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar peki bugün tam olarak neler yapacağız? Yine birçok yerde belediye başkanlığı adaylığını açıklamaya çalışacağım ve daha sonrasında ise arkadaşlar para biriktirmeye başlayacağız. Size zaten söylemiştim, ilk seçimi kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Her serimiz olduğu gibi ilk seçimi kaybederiz. İkinci seçimde öyle bir para kasarız ki o para sayesinde Türkiye'nin her yerine yayılırız arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Sizlerin sayesinde 80.000 aboneye doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Umarım en yakın zamanda da varmış oluruz dostlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar 75 lira paramız var. Ben bu parayı hiçbir şekilde genel merkeze harcamıyorum. Hatta genel merkez yükseltmelerini bile adam akıllı yapmıyorum. Çünkü arkadaşlar bu para gerçekten ama gerçekten çok az. Günde 20 lira bize para geliyor ve bu 20 lirayla sadece seçimlere para harcayabiliyoruz. Hatta sizlere de göstereyim. AK Parti Bingöl'de miting düzenlemiş, CHP Karabük'te, Hüdapar Çankırı, Memleket Antalya, TKP Sinop. Ve gördüğünüz üzere günlük partisinin bütçesi 20 lira. Ama eğer olur da biz yerel seçimlerin ilkini kazanır, 2028'de adam akıllı bir şekilde yeniden çıkarsak ortaya ne olur arkadaşlar? Bize bayağı bir para gelir. Bakar mısınız bak. Şehrin bütçesine bakın, 1000 lira. Bu 1000 lirayla burada neler yapabileceğinizi düşünsenize. Bir de Ankara'yı aldığımızı düşünün. Orada Ankara adayımızı hemen belirleyelim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Azra Karakuş arkadaşlar. Ben şöyle Azra Karakuş'u veriyorum. Bu arada siz de aday olmak isterseniz süper teşekkür direkt olarak kullanıp adaylığınızı açıklayabilir. Veya da yorumlara yazarsanız da şans faktörüne göre adaylığınız açıklanır. Bilginiz olsun dostlar. Evet, güzel bir hanımefendi. İlk defa bir hanımefendi liderimiz olacak. 1, 2, güzel bir hanımefendi. Şöyle biraz daha rastgele devam edelim. Aslında ilk kadın güzeldi ya. Ama bunu da idare ederiz arkadaşlar. Seç diyorum. Azra Karakuş hazırlanmış durumda. Evet, parti otobüsüyle yola çıkalım. Ankara'daki işimizi halledelim ve sonra yeniden açıklama yapmaya devam edeceğim bu arada. Bilginiz olsun. Oyunu seviyorum ya. Evet, Ankara'nın yolları dümdüz Allah'tan. Şuna bakar mısınız ya? Ben yaklaşık 4-5 bölüm boyunca başkan yardımcı şey diyordum. Mansur diyordum. Aslında Muhsin'miş. Pardon Muhsin. Üzgünüm Muhsin. Evet, Ankara'ya gidiyoruz bakalım. Bu arada aşağıdan lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Sizler birlikte hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Umarım bu serimize güzel bir şekilde sonlanır. Bir sonraki seçimde yeniden bir seri yaparız. Ama bundan sonra yapılacak bir video daha var. Yerel seçimin yenisi daha çıkmış. Yerel seçim değil de belediye başkanı. Orada direkt olarak belediye başkanı oluyorsunuz. Evet. Çok iyi. AK Parti arkadan gelelim hemen. Tamam, AK Parti'yi geçtik. Devam edelim abi.
Aslında bir de gerçek partilerle kapışacaksın. Yani ya da AK Parti'yi sen alacaksın ya da CHP'yi sen alacaksın. Ne bileyim CHP olarak oyunu yönettiğini veya da AK Parti olarak yönettiğini düşünseniz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Evet, Azra Karakuş'u an itibariyle getirmiş bulunmaktayız. Devam ediyorum. Ankara'ya gidildi. Yolculuk sırasında seçmenler memnun. Tamam. Videoyu izlemeyelim. Direkt olarak yeni bir şehir olduğu için miting düzenlemek daha faydalı olacaktır. Azra Karakuş. Hadi bakalım. Ağaç, dünya, ordu, dünya. Ağaç, dünya, ordu, dünya. Bak arkadaşlar unutmuyoruz. Ağaç, dünya, ordu, dünya. Bebek, tren, tren, yatırım. Bebek, tren, tren, yatırım, fabrika. Bebek, tren, tren, yatırım, fabrika. Bebek, tren, tren, yatırım, fabrika. Dünya, bebek, ağaç. Dünya, bebek, ağaç, yatırım. Dünya, bebek, ağaç, yatırım. Dünya, bebek, ağaç, yatırım. Tamam bak unutmuyoruz. Dünya, bebek, ağaç, yatırım. O neydi? İşçi, işçi. Tamam. Ağaç, ordu, işçi, bebek. Ağaç, ordu, işçi, bebek, tank. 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 İpucu, ipucu. 173 başarı. Ağaç, yatırım, fabrika, dünya. Ağaç, yatırım, fabrika, dünya, araba. Ağaç, fabrika, <laughs> ağaç, yatırım, fabrika, dünya, araba. Ağaç, yatırım, fabrika, dünya, araba, tak tak. %100 başarı. Ankara'ya gelişimiz o kadar belli oldu ki 80 liramız var artık. Hepsini harcamadık arkadaşlar. Bu iyi oldu. Harita diyelim. Bir anketi çak abi. Evet, AK Parti burada zaten bizi destekliyormuş. Buradan %74'lük bir oy çıkma ihtimali çok ama çok yüksek. Hatta %75 diyelim. Şehri ince yapalım. İnceleyelim abi. Miting düzenledik zaten. Penaltı etkinliğine çıkacağım. Ankara başkent arkadaşlar. Orayı alan adam akıllı her yeri de almış olur zaten. İç Anadolu'da. Tamam 1. Helal lan. Bir daha vur, bir daha vur. Ah be, top gidiyor. Oğlum bu ne lan böyle? Her şeyi tutuyor bu adam. Tut lan. Allah Allah. Allah Allah. Bir tek daha atabilir miyim ne olur. Hocam sen niye her şeyi tutuyorsun? Bak ya. Eski üstüne atınca zıplıyordu bak, seviniyor. Lavuğa bak. Neyse yeter bize bu kadar. %20 başarı. Bunu yaptık. Televizyon içinde yardımcı göndereceğim. Ah be abi bak gördün mü? Buraya yardımcıları gönderelim arkadaşlar. Muhsin'i buraya gönderelim de Muhsin bir şeyler yapsın. Yoksa burası biraz felaket kötü ya. AK Parti zaten burada destekleniyormuş. Latife Karakuş. Ulusal anketi şimdi çakalım mı? Yok. Bir gün daha idare edebiliriz. Evet, birkaç gün daha geçeceğim. Tamam, 20 günümüz kaldı. Tamam mı? Harita. Ulusal anketi bir gönderelim abi. %3 oy kaybettik. Tamam. Kaybettiklerimiz Balıkesir, Bursa gibi yerler. Hemen buraya bir gönderelim. Tamam mı? Buralar hemen desteklerimi açıklıyorum. Seçim gecesi buralar uçacak abi. Anketi çaktım, %27 başarı. Tamam mı? Bursa. Tamam, burada zaten bir şeyimiz yokmuş. Burada arkadaşlar ne diyeyim? Adayımız yok zaten. Burada AK Parti'yi destekliyoruz direkt olarak. İzmir'de iyiyiz. Böyle ben üstten başlayayım hatta. Kırıkkale'nin ben yokum ama buraya var ya aday belirleyelim.
Hemen bir geliyorum, adaylarımıza bakacağım. Evet, normal şartlarda bu arkadaş Nevşehir'i istemiş ama ben Nevşehir'i vermeyeceğim. Ona direkt olarak Kırıkkale'yi vereceğim arkadaşlar. Adnan, Emre, Kale. Kırıkkale. Evet, bu direkt böyle olsun ya. Bu hiç kullanmadık böyle bir tipte adam. Adnan Emre Kale doğru yapmışız. Bir de güzelmiş ya kale. Buraya bir hemen gidelim abi. Miting düzenle, yardımcı gönder. Şimdi arkadaşlar burada miting düzenlemeyeceğim. Onun yerine İç Anadolu'yu hedefleyeceğimi zaten söylemiştim. Anket yapıştır bakalım. %44 oldu. Güzel. Birçok yerden adaylığımı vurayım ki son 20 gün kala bir şeyler olur belki. %54 etti. Tekirdağ'da zaten Bülent Efe Karakuş varmış. %44'lük bir başarısı var. %6'ya çıktı. Burada bir şeyler daha yaparsak Bülent Efe Karakuş'ta iyi işler çıkartabiliriz. Hemen şöyle video izle yardımcı gönder ve video izle yardımcı gönder. Ulan Muhsin bayağı yoruluyor ya. 12 oldu. Evet, %63'lük bir başarı elde ettik burada da. Sonrasında aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın. Edirne bizde. Tekirdağ bizde. Kırklareli bu bizde. Çanakkale bizde ama AK Parti bizi sollayabilir ama sollasında bir şey değişmez. Zaten bizi destekliyorlar kendileri. Balıkesir bizde. İzmir bizde. Manisa bizde. Aydın, Muğla, Antalya bizde. Güzel, iyi diyoruz. Burada adayımız yokmuş zaten. Ben biraz aşağı kaydırayım. Ağrı bizim olacak. Ağrı Belediye Başkanı adayı Avşin Hakan Öner. Tamam, Ağrı'ya gidelim hemen. Neredeydi lan bu Ağrı? Heh, burada. Hemen buraya bir aday çakıyorum abi. Avşin Hakan. Tak tak tak. Seç. Hemen parti otobüsüyle yola çıkalım. Bak vitesi taktım gidiyorum arkadaşlar. Şöyle garip garip süreyim bakalım nasıl sürülüyormuş. <laughs> Oğlum adamlar hiç memnun değil lan. Ağrılılar bizi sevmiyor arkadaşlar. Acaba otobüsü bozarsam ne olur? Bir bozayım mı? %100 yapayım memnunluk seviyesini. Otobüsü bozayım. Hakan'la beraber yolda bir kalalım bakalım. Şu an bak seçmenler memnun. Biraz vur abi. Otobüsü biraz vurmam lazım. Hatta bir de şöyle çakayım abi. Bir de buna çakayım. Otobüs bozulmuyor ya. <laughs> Bak bak tipe bak. Lan bak buldum galiba. Dışarı çıkacağım biraz daha zorlarsam. Abi biraz daha zorlamam lazım. Şu motoru bozarsam çok komik olur. Kesin iptal olacak. Seçmenler memnun değil. Lanet olsun. <laughs> Tamam tamam, bir şey olmaz. Otobüsü bozduk. Ama yani iyi de iş çıkardık. Ne? Ha iyi. Bir an korktum. Ulusal anketi çaktık bak. Ya 0.61 kay. Aa buraya aldık lan. CHP ile bizim oylar karışıyor sürekli arkadaşlar. Geçemez. Evet şimdi genel merkeze bir geri gidelim arkadaşlar. Biraz para biriktirmek istiyorum. Artık şu odaya ufak ufak bir şeyler alalım. Çünkü seçime kaç gün kaldı?
15 gün, hadi 15 diyelim bak. 15 gün. Şimdi hasta yataklarına düştüm, tamam mı ben? Ben artık çok fazla hastayım, artık seçimlere çıkamıyorum. Son 5 gün kala çıkacağım. Bakalım. 10 gün kaldı. 10 günde artık odaya bir çeki düzen verebilirim. Demek anlamına geliyor bu. 10 günümüz var. Hadi bakalım. Dekor yapıyoruz arkadaşlar. Aa, seçim verilerini... Aa, dur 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 dur. Bak şimdi. Bu çok yakınlaştı bunun. Heh, tamam. Bu oraya bir oda ekliyorum arkadaşlar. Bu oraya. <laughs> Anketlerin doğruluk oranı arttırır, iş yoğunluğunuzu azaltır. Bak ekledim, tamam mı? Sen bir git abla. TV program performansı arttırır. Tamam, buraya da yapıyorum abi. Paramız var. Paramızı adam akıllı bir harcayalım. Buraya bir çay ocağı. Arif abi. Buraya basın odası. Buraya gençlik kolları. Daha kat çıkıyorum. Tamam, çok güzel. O da ekle. Buraya bir kafe açıyorum. İnsanlar ziyarete gelir. Evet, hiç oralara artık adamlar eklemişler. Eskiden adamlar yoktu. Buraya bir güvenlik. Seni korurlar. Çalışanların hızını artık anket doğruluk oranını arttırır. Allah kahretsin ya. Uygulamanın internetini kapattığım için arkadaşlar para yok diyor da. Şimdi harita yapalım bir. Oğlum haritada bir şeyler eksilmiş gibi sanki ama neyse. Gün geç bakalım. Artık bak bir şey yapmıyorlar, fark ettiniz mi partiler? Partiler eskiden uçarak kaçarak her yere gidiyorlardı. Biraz daha para biriktirmek lazım. 5 gün kaldı. Ulusal anketi çak bakalım. <gasps> Bak işte ben ilk seçim bundan dolayı inanmıyorum arkadaşlar pek. İlk seçimde her yere gitmeye eriniyorum. Çünkü son günlerde bizi arka plana atacak oyun. Onu biliyorum yani ben. Tamam bak şimdi paramız var. Ben parti binamı biraz daha geliştireceğim. Bak buraya oda ekleme, iletişim. Sosyal medya yönetimini bir kuralım abi, tamam mı? Sosyal medya önemli. Ne oluyor lan? Her seferinde bir kat daha mı çıkıyoruz? Yukarı kat eklemek yerine aşağı kat ekliyor. Mantıklı. Toplantı odası. 100 lira para lazım. Ama çok iyi olduk. Vallahi çok iyi olduk. Burada ne var? Oda dekorlarımız. 4 duvar arasında kalıyorum arkadaşlar. Şimdi tavan. Anasını satayım, kocaman şey eklemişler. Şu ucuz bir şey yok mu ya? 3 lira param var. Vay vay vay. Aslan kardeşim benim. Küçük tablolar. Bunu yapan adam tam bir Atatürkçe, hoşuma gitti. Buradan bir de bana Fatih ver. Fatih nereye koysun? Halledeceğim onu. Vay. Oğlum bunlar vardı, bana niye söylemedin ya? Hepsi de pahalı, anasını satayım. Halı var mı halı? Vallahi. Hocam şu 3 lirayı ver bana. Abi her şey gold da veriyor ya. Şimdi reklamları izlerim. Felaket tellal oldum arkadaşlar. Felaket tellalı. Evet, gün geçelim. Evet şimdi şu haritamızı bir daha kontrol edelim. Anket çak bakayım. Şimdi odamı harcadığım için her şeyi. Bak işte bak. Bak bak bak. Hiç olmadı, hiç olmadı. Ama biz burayı almışız ki. Burada AK Parti bizi zaten destekliyor. Evet şimdi İzmir. İzmir vermem. İzmir asla. İzmir benim partimin belediye başkanlığının en büyük merkezi. Ah be abi buradan çıkamıyor mu ya? Tekne, ordu, memur, memur. Tekne, ordu, memur, memur. Tekne, ordu, memur, memur. Bayrak, dünya, cami. Bayrak, dünya, cami, memur, ordu. Bayrak, dünya, cami, memur, ordu.
Bayrak, dünya, cami, ordu, uçak, dünya, tekne. Uçak, dünya, tekne, dünya. İki tane uçak gördüm. Uçak, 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 dünya, ordu. Uçak, uçak, dünya, ordu, ordu. Abi çok uzun yapmışsın be. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Oğlum biz burada bayağı geri düşmüşüz lan. Ne oldu bu kadar burada geri düşecek anlamıyorum. Ya da seçim anketlerinin şeyleri ortaya çıktı. Hani gerçekliği. Ondan dolayı bak hala geçemiyoruz adamı. Geçtik sonunda. İzmir benim kalem zaten. Burada var ya AK Parti bizi uçuracak. Ben size söyleyeyim yani. Gün geçmeye devam. Ya bize artık para lazım ya. Şu şehri tamamen, şehirlerin hepsini tamamen ele geçirmek istiyorsak bize %100 para lazım arkadaşlar. Ve bir gün kaldı. Ama bunu diyelim ki bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.